Yasayı kesinlikle Avrupa'da bile yoktur ki.
Hangi yasa ya?
Kadın hakları.
Kadın hakları ne, ne yapmışsa neyin rahatsız ediyor?
Kadın hakları. Kardeşim bak şimdi kadınıma bir tokat atamıyorum.
Niye?
Kızıma bir şey söylemiyorum.
E, e, bir insan hakkı aykırılığı değil mi?
Hayır, hayır böyle yasaya
E peki e sana, e, senin yenge hanım, bir dakika, yenge hanım sana bir tokat, bir dakika, yenge hanım sana e, e, bir tokat atabiliyor mu?
Onu, onu iktidara söyle Mehmet Bey. Onu iktidara söyle.
yok.
E peki sen niye yenge hanıma tokat atacaksın?
Ha, haksız olduğu zaman benim ailemdir.
Ay,
Onu terbiye edebilirim. Kızımı terbiye edebilirim. Bacımı terbiye edebilirim.
terbiye etmek ayrı, dayak atmak ayrı.
Şu anda sayın milletvekilim,
Elini öpeyim seni. Bak.
Ya sende bir anormallik mi var Mehmet?
sayın milletvekilim, sayın milletvekili.
Mehmet?
Sen derdin ne? Kurban olayım.
Derdim bu yasayı engelleyin, iptal edin.
Ne yasası abi?
Kadın haklarının yasasını.
Abi senin kadın dediğin yengem senin eşin değil mi?
Evet, evet eşimdir.
Senin hayat arkadaşın değil mi?
Evet, evet, evet.
Senin hangi haklara sahip olman gerekiyor? Onda o haklara sahip olması dinen, insanen doğru bir şey değil mi?
Ya doğrudur ama ben ben haksızlık yapmadan.
E doğru dinimizde bak. Ya bak şimdi ben sana anlayabileceğin şeyi söyleyeyim. Yani kalk, geliyorum.
Mahmut abi, esnaf seni bekliyor.
Yani biz kalkıp sen diyorsun ki efendim ben e, e, terbiye etme, terbiye etmek ayrı, dayak atmak ayrı.
Evet.
Şiddet uygulamak ayrıdır.
Evet.
E, kadının da bizi terbiye etme hakkı var. Benim eşimin de beni terbiye etme hakkı var. Benim
Maşallah kadın nasıl kocasını terbiye ediyor ya?
ya abi.
Bu ne biçim kanun ha?